Öncelikle tavuğumuzu güzelce yıkadım. Bir süzgeçte güzelce süzdürdüm. Ee, şu şekilde şu gördüğünüz kısımlara bıçakla çizikler attım. Daha kolay pişmesi için. Tavuğumuza sürmek için burada bir sos hazırladım ben. Ee, bu sosumuzda yarım Türk kahvesi fincanı zeytinyağı, üç diş sarımsak, bir tatlı kaşığı salça, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, biraz da tuz var. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi hazırladığımız bu salçalı sosu tavuğumuzun her yerine sürelim. Elimizle şöyle ova ova sürdüğümüz takdirde sosumuz tavuğumuza daha güzel işleyecektir. Tavuğumuza güzelce sosunu sürüp avcarladık. Şimdi bu sosuyla, avcarıyla birlikte en az bir iki saat dinlenmesi gerekiyor. Şu şekilde ben üzerini kapatıyorum ve buzdolabında en az iki saat marine olmasını bekleyeceğim. Şu an eşim bana yardım ediyor, ateşi yakıyor. Tenekede tavuk yapmak için öncelikle ateşimizi hazırlayıp köz haline getirmemiz gerekiyor. Tavuğumuzu pişirebilmek için bu şekilde bir çatalı yere çaktı eşim. Şimdi tavuğumuzu bu çatala geçirip ateşi etrafına yayıp üzerine teneke kapatacağız. Evet, tavuğumuzu çatalımıza güzelce yerleştirdik. Şimdi ateşi etrafına sarıp üzerine teneke kapatacağız. Tenekemizi tavuğun üzerine kapatıp etrafını ateşle besledik. Üzerine de köz koyduk. Bu şekilde iki saat kadar pişmesi gerekiyor. Tavuğumuz tenekenin içinde pişmeye devam ediyor. Tam bir saat oldu şu anda. Evet, tavuğumuz tenekenin içinde pişti. Gerçekten muhteşem görünüyor. Nar gibi kızarmış şu anda.
Evet, harika bir şekilde pişti tavuğumuz. Tenekede tavuğumuz bu şekilde nar gibi kızardı arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.